Selamünaleyküm arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Evet, uzun zamandır video çekemiyorum. İşte nedir yoğunluğumuz? Bal, bal sağım dönemiydi işte. Bal sağımı bitti, arı taşımaydı. İşte biliyorsunuz belki e, köyde arılarımızı şikayet ettiler. Biz de taşımak zorunda kaldık. Evet, üretinin, üretici kesimin yanında hiç kimse yok arkadaşlar maalesef. E, husumetli olduğum bir insan şikayet edip seni bulunduğu bölgeden kaldırabiliyor. Velhasıl yapacak bir şey yok. Neydi? Devletimizin kestiği parmak acımaz. Ee, biz de tabi taşıdık arılarımızı. Yeni yerine taşıdık. Artık bakımlarını yapıyoruz. Ee, daha doğrusu şu ana kadar bir kovan açıp bakmışlığımız yok ama nedir? Varroa mücadelesi. Ondan sonra e, varroa mücadelesine başladık. Şu anda yavaş yavaş e, stoklarını tamamlasınlar diye, yavru atımı yapsınlar diye şerbet veriyoruz arkadaşlar. Şu anda şerbet e, vermeye de başladık arılarımıza. E, ondan sonra işte e, nüfusu düşenlerin çıtasını, fazla çıtalarını alacağız. Fazla peteklerini alacağız. E, şu anda gün batmak üzere. Bazı arılarımız güzel çalışıyor. Bazı arılarımız az çalışıyor. Ee, dün şerbet verdim. Şükür. Ama ama taşıma esnasında zayiat verdik. iki üç tane, hatta dört tane. Ee, onları yeniden kontrol edeceğiz. Ee, kovan terkleri sizde başladı mı bilmiyorum. Ben de başlamış. En güçlü arılarımız, hatta stoğu olan arılarımız. İşte onların nedir? Onları yeniden kontrol edeceğiz. Acaba hastalıktan mı? Başka bir şeyden mi? Onlara bakacağız. Evet, görüyorsunuz orada bir yağma olayı var. Şurup büyük ihtimal yere dökülmüş olabilir. Yağmacıda dikkat etmemiz gerekiyor. Şurup evet yere dökülmüş olabilir. Ona yeniden bakacağız. Evet arkadaşlar, bugün varroa vereceğiz. Varroa mücadelesi yapacağız. Ee, bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Kontrol edeceğiz yeniden. İşte arılarımızı Bir şekilde yeni sezona iyi girmemiz gerekiyor. Biraz geciktik sezon başlangıcımıza ama yapacak bir şey yok. Normalde balı al almaz başlayacaktık. Varroa mücadelesine balı al almaz başladık ama diğer işleri taşıma bir de şuydu buydu. O yüzden eksik bıraktık. Neyse, şimdi uzun süre konuşamıyorum. Ee, sadece uzun zamandır video atmadığımı fark ettim. Bir an önce video atma ihtiyacı duyduk. Ee, şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.